Hasan, maalesef her şeyin sonuna geldik. O güzel günler geride kaldı. Seni unutmayacağım, sen de beni unutma, olur mu? Keşke böyle bitmeseydi. Pro oyuncu, çok güzel yarışlar yaptık. Beraber eğlendik. Ama buraya kadar. Samet Parlak, yani ben. bir milyon abone olmak istedim ama olmadı. Elveda arkadaşlar. Hasan!
Samet abi?
Pro oyuncu, bir milyon olduk mu? Niye açtınız?
Yo abi, olmadık. Sıkıldık ondan çıktık.
Gel lan buraya. Taktik yapacaktım. Herkes abone olunca bir milyon abone olacaktık. Niye açıyorsunuz?
Tamam abi ya, dur yapma. Zaten herkes abone olmuştur.